Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sevgili Başak etkili arkadaşlar, Başak Burcu arkadaşlar Mayıs ayı içerisinde neler yaşayacak serimizde sizlerle ilgilenmek istiyorum. Bakalım yakın gelecek Mayıs ayına da çok az zaman kalmışken neler yaşayacaksınız? Mayıs ayı sizlere neler getirecek, sizden neler götürecek? Kapsamca bakalım. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Zaten yalnızca yorum yapan, beğenen, kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. En güzel enerjilerle diyelim sevgili Başaklara şifa olsun şimdiden. Şöyle kartlarımızı açalım ve başlayalım bakalım neler göreceğiz, nasıl etkiler alacağız. Değnek Kralı, ters değnek şövalyesi, kupa onlusu kartı ve yine önemli bir kart, değnek ası kartını alıyoruz. Şimdi sevgili Başak etkili arkadaşlar, ilk olarak burada baktığım zaman aslında Mayıs ayı ile alakalı en net bilmeniz gereken detay ya da en çok farkında olmanız gereken şey kesinlikle ama kesinlikle sizlere güç katacak ve sizlere gerçekten güç kazandıracak bir ay olacağını düşünüyorum. Özellikle bence aslında şunun farkında olmalısınız. Sanki size çok önemli söylemlerde bulunacak ya da sanki sizlere çok değerli bir takım fikirler verecek bir takım insanlarla bir araya geleceksiniz. Aslında burada baktığım zaman genel anlamda bu insanlar tabii ki ailenizden olabilir, arkadaş çevrenizden olabilir, aşk hayatı ilişkilerle ilgili insanlar olabilir ama hepinizin katkı sağlayacak olan bu insanlarla karşılaşacağı alanlar birbirinden çok farklı, birbirinden çok çok başka alanlar ve burada örneğin değnek ası kartıyla şunu görüyorum. Sanki bir insan sizi biriyle tanıştıracak, birileri birilerine vesile olacak. Yani sosyal çevreniz gerçekten ama gerçekten hani o kadar hareketlenecek ve hayatınıza o kadar renk, o kadar hareketlilik gelecek ki Mayıs ayında ilk olarak bu sizi çok şaşırtacak. Şimdi bu insanlardan dediğim gibi aslında hayatınıza olumlu katkılar, önemli katkılar verebilecek bazı insanlar olacak. Fakat burada baktığım zaman şunun farkında olmanız gerekiyor. Özellikle arkadaş çevrenizi belki de bu dönemde çok değiştireceksiniz. Eşinizi, dostunuzu belki de yeniden seçeceksiniz. Kimileri hayatına yeni bir insan almayı düşünecek. Fakat burada baktığım zaman en çok dikkat etmeniz gereken şey nedir diye soracak olursanız bence bu kadar farklı kişi, bu kadar fazla kişi içerisinde eğer seçici olmazsanız gerçekten çok büyük hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. Çünkü baktığımda yeni tanıyacak olduğunuz insanlar belki aşk hayatı, belki kariyer, belki maddiyat, belki maneviyat, genel anlamda sizlerin çok fazla aslında sıkışmasına sebebiyet verebilir ya da dengenizi bozabilir. O yüzden burada yeni insanlar tanırken kesinlikle çok fazla inceleyin, sık dokuyun. Zaten Başaklar çok titizdir, çok inceleyicidir. Çok böyle bakar, işler, görür. O yüzden hani bana kalırsa burada değnek ası ve değnek kralı kartları ile birlikte otoritenizi ortaya koyun. Yani kararları veren, kararları alan, bir şeyleri başlatan kişi siz olun. Kimseye hiçbir şekilde güvenmeyin. Yani bir insan diyorsa ki aşk anlamında olabilir örneğin. Tabii ki herkes kolektif açılımı olduğu için alanlar çok çok farklıdır. Net tarih, daha detaylı yorumlar için bireysel danışmanlıklar adına Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Ama burada kimileriniz örneğin aşk adına yeni birini tanıyacak ya da ex partnerinden veya aklında bir insan varsa ondan bu ay içerisinde çok önemli bir adım alacak. Özellikle sosyal medya, sosyallik, sosyalleşme, bu alanlar sizler için çok çok aslında adıma açık olmanız ve faydaya açık olmanız gereken alanlar olsa dahi örneğin bu yeni kişiyi çok incelemelisiniz. Ya da hani uzun süredir ex partnerinizden bir adım bekliyorsanız bu adım konusunda çok fazla inceleyici olmalısınız. Bu adım konusunda acele karar, hızlı karar vermemeniz gerektiğini bilmelisiniz. Yani en başta tabii ki aşk, ilişkiler. Bunlar konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Başka insanlar bize neler getirebilir derse, hani diyorsanız şöyle bir durum var. Örneğin bir arkadaşınız diyor ki gel yatırım yapalım ya da yeni tanıştığınız bir insan gel bir iş kuralım, sen işinden çık. Şimdi böyle detayları değerlendirdiğimizde yine aslında onlara da hemen güvenmemeniz gerekiyor. Hani karlı gelebilir veya bir şekilde dersiniz ki ya evet gerçekten hani iyidir, kafama yattı ama lütfen aslında bu aylarda acele kararlar almayın. Özellikle dikkat etmeniz gereken kişiler kimler derseniz yeni insanlar tanırken Koç, Aslan, Yay etkili insanlara karşı temkinli olun. Ya da çevrenizde ex partner, iş arkadaşı, bu gibi aslında sosyal alanınız çerçevesinde bulunan daha öncesinde ya da yakın gelecek Mayıs ayı içerisinde tanıyacağınız insanlara ve tanımış olduğunuz insanlara karşı ekstra temkinli olun. Ya da bu burçların özelliklerini, bazı özelliklerini taşıyan insanlar. Bunlar nedir? İşte narsisttir, ben merkezcidir, sürekli kendisini över, kendisini anlatır, ön plana çıkarmaya çalışır. Kendi problemleri, kendi hayatı hep onun için en önemlidir. Bu tarz insanlar, bir şeyleri yönetmeye çalışan, sizlere bir şeyleri dikte eden veya ani kararlar alan, sinirli, fevri insanlar. Şimdi bu gibi bu grubun olumsuz özelliklerine sahip olan insanlar da yine temkinli ve inceleyici yaklaşmanız gereken insanlar. O yüzden baktığımda bu dönemlerde ani gelen adımlara, ani arkadaşlıklara, ani evlilik teklifleri, sevgililikler, ex partnerlerden adımlar, Mayıs ayında bunlara çok açıksınız. Ya da yeni insanlar tanımaya çok açıksınız. Ama değnek ası aslında şunu gösteriyor. Sen burada ters değnek şövalyesiyle hızlı hareket etmeden aslında sadece Kontrollü adımlar atmalısın. Yani ex partneriniz diyorsa ki ya bana dön, ben seni çok seviyorum, bu konuda ne yapmalıyım derseniz ya da bir küs olduğunuz, konuşmadığınız insan ya öncesinde bir yemek yiyebiliriz, konuşabiliriz ama hemen öyle bir barış imzalanmasın. Ya da yeni bir insan hemen sevgili olalım diyorsa flört dönemini yayın. Ya da bir insan hani size diyorsa ki gel şurada bir yatırım var, şurada bir iş var, bunu biraz vadeye yayın. Bunu iyice ardına arkasına araştırın. Yani sakın ama sakın, zaten kolay kolay güvenmezsiniz ama çok fazla hani güvenmeyin, çok fazla bir şeylere inanmayın. Çünkü değnek ası kartı burada çok açık ve net bir şekilde bizlere şu etkiyi veriyor. Acele etmediğiniz takdirde ya da gerçekten bir adım geride kaldığınız takdirde esasen aslen kazanan kesinlikle sizler olabilirsiniz. Çünkü baktığımızda kupa onlusuyla karlı bir dönem. Özellikle nasıl karlı derseniz, evliyseniz eşiniz tarafından, eşinizin çevresi tarafından karlı. Onun haricinde baktığımız zaman sevgili Başaklar, kendi aileniz, arkadaşlarınız, yani sevdiğiniz insanlar tarafından ve çoktan tanıdığınız kişiler, hani risk olmayan kişiler açısından şansınız çok açık. O alanları iyi değerlendirebilirsiniz ama yeni tanıyacaklarınız ya da gönül işleridir, iş konularıdır, çok böyle güvenilir bir imaj çizmeyen insanlarla ilgili hele ki demin saydığım özelliklere sahipse bir adım temkinli yaklaşmanız ya da hani bir adım geride kalmanız gibi durumlarda da büyük oranda fayda olduğunu bilmeniz gerekli diye düşünüyorum. Ermiş kartı, kupa üçlüsü kartı, para dokuzlusu kartı, çok pardon, ve yıldız kartı. Şimdi bu dönem aslında bu Mayıs ayı dönemi ve Mayıs ayı sonrası sizlerin çok mutlu hissedebilecek olduğunuz ama mutluluğunuzun ötesinde farklı insanların, yakın çevreniz, ailedir, arkadaştır, bunların mutluluklarına da yakından tanıklık edeceğiniz dönemler. Aslında kartlardan ermiş ve kupa üçlüsü ve yıldız kartı şunu gösteriyor. Fırsat dışarıda. Fırsat kesinlikle ama kesinlikle dış dünyada. Ve burada baktığım zaman fırsatı yakalamak istiyorsanız kesinlikle bu dönem evde durmayın. Gidin, sosyalleşin, tanışın, görün, karşılaşın, konuşun, edin, telefon trafikleriniz olsun, insanlarla mesajlaşın, bol bol sosyal medyada aktif olun, videolar izleyin, kendinizi hani geliştirmek istediğiniz konularla ilgili ilerleyin, danışmanlıklar alabilirsiniz bizlerden. Yani genel anlamda konuşun, üretin, iletişimde kalın. Hep aslında önünüzü açacak, fayda sağlayacak sizin ve tabii ki yakın çevrenizin ve sevdiklerinizin bir Mayıs ayı kapıda diyebilirim. Şimdi burada tabii ki Yıldız ve Para Dokuzlusu kartıyla şunu da söylemek istiyorum. Özellikle Mayıs ayı çerçevesinde sizler için aslında birbiri ardına gelecek fırsatlar tabii ki sizleri de çok özgüvenli bir konuma getirecek. En baştaki Değnek Kralı kartıyla birlikte birleşince bu kombinasyon, çok da özgüvenli olmayın.
Yani çok da kendinize güvenerek bir şeylere bodozlama dalmayın. Biraz temkinli olun. Temkinli bir şekilde Mayıs ayını geçirirseniz zaten Mayıs ayının son haftası itibariyle, sonları itibariyle bu temkinliliğinizin hızlı dönüşleri, sağlam dönüşleri, sağlam ilerleyişleri de inşallah kapınıza daha farklı şekilde ve artık daha somut olarak da gelecektir diye düşünüyorum. Hemen şöyle devam edelim. Çok güzel ilerliyoruz. Aslında tek dikkat etmeniz gereken şey biraz temkinli olmak, güvenmemek, inanmamak ve bol bol da yenilikler, yeni insanlar, sosyalleşmeler, bunlara inanmak diyebilirim. Evet, Kupa Kralı, denge kartı ve Kupa Dörtlüsü kartları ve tabii ki dünya kartı. Şimdi burada baktığım zaman özellikle yukarıda dikkat etmeniz gereken kişileri saydık ama bu aylar baba figürleri, babacan erkekler, patron vesaire bu gibi alanlarda da sizleri destekliyor. Özellikle yengeç, akrep, balık etkili erkekler, ilişkide olsun, arkadaşlıkta olsun veya sahiplenici böyle hani anaç tavırlara sahip kadınlar sizin bu dönemde iyileşme sürecinize güvenilebilecek olduğunuz, hani dayanabilecek olduğunuz limanlara net bir şekilde vesile olacak. O yüzden burada birazcık daha bu kişilere de yakın durmaya, yeni tanıdığınız insanlarda bu özellikleri de aramaya gayret gösterin. Çünkü baktığım zaman evet güvenmemeniz gereken insanlar var. Kupa dörtlüsüyle evet şöyle bir geri durmanız gereken insanlar var ama denge kartı ile birlikte özellikle hani burada şu da çok gariptir. Sizlerin zıttı olabilecek. Belki hani çok böyle enerjik, çok böyle farklı. Sizler biraz daha sessiz, sakin. Yani size o enerjiyi, hayatınıza o enerjiyi getirebilecek insanları bol bol aslında dünya kartıyla kısaca sizleri tamamlayacak. Bu ilişkidir, iş ortamıdır, aşk hayatıdır, arkadaşlıktır. Sizleri tanıyacak, tamamlayacak insanları zaten tanıyorsanız bol bol görüşün, tanımıyorsanız da yeni bu tarz insanlar tanıyın demek istiyorum. Bu insanların ya da hani bu dönem içerisinde temkinli, dikkatli olmanızın faydaları ne zaman gelecek? Bilenler bilir. Hani ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Ve burada baktığımız zaman aslında ben 21 Mayıs tarihine kadar, 21-22 Mayıs tarihine kadar insanlar tanıyacağınızı, bu insanlarla kuracağınız bağların, ettiğiniz dikkatlerin, evde durmamanızın enerjilerinin ise sanki böyle o depresif alandan çıkıp bol bol sosyallik, enerjik bir şekilde ilerlediğiniz günlerin en nihayetinde 21-22 Haziran tarihinde de yansımalarını, ödüllerini alacak olduğunuzu görüyorum. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese inşallah bu tarih şifa getirsin ama net tarih bireysel açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana yazabilirsiniz. Bireysel danışmanlık tarih almak adına. Hemen şöyle farklı bir desteden destek alacağım.
Bakalım sevgili Başak etkili arkadaşlar neler göreceğiz? Birlikte inceleyelim, birlikte görmek istiyorum. Salıverme, yani evet, bu dönemler birazcık daha bir şeyleri böyle zamana bırakmanız gereken, bir şeyler konusunda böyle aceleci bir tavır, hızlı bir hareketlilik sağlamamanız gereken, kısacası azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma. Yani bir şey yapmanıza gerek yok. Evinizde oturun, kendinizi kapatın, biraz bir şeyleri zamana bırakın. Emin olun aslında çok güzel dönüşler almanız adına bu dönemler yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, burada tasa kartı, kaygılarınız vardır, korkularınız vardır, bazı konular, bazı durumlarla ilgili endişeleriniz vardır. Yine bu dönem içerisinde ben bu kaygılarınızın, korkularınızın da bol bol aslında gidecek olduğunu da ifade etmek istiyorum. Evet, hakikat, yani artık bir şeyler gerçekle yüzleşme, bir işin aslı esası hakikate er ya da geç ulaşma. Yani bundan sonraki aylar, bundan sonraki aslında Mayıs ayı başta olmak üzere geçecek zaman sizleri ulaşmanız gereken netliğe, gerçekten hani güvenmeniz gereken insanlara ve gerçekten güvendiğiniz takdirde sizleri pişman etmeyecek, sizleri mutluluğa götürecek insanlara taşıyacak. Hemen şöyle iki tane konuşma kartı almak istiyorum. Her ikisine de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tane seçebilirsiniz ama lütfen yorumlarda niyetlerimizi yazalım. Hani birinci kartı seçiyorum, ikinciyi seçiyorum ya da her ikisini seçiyorum gibi bu enerjileri en çok artıracak, en çok güçlendirecek şeydir. Evrenden, aklınızda bir insan varsa ondan, gelecekten, Mayıs ayı ile ilgili hani hangi alanda, hangi konuda mesaja ihtiyacınız varsa emin olun o alanda mesaj almış olacaksınız diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir odaklanalım, niyetlerimizi de alalım. En güzel enerjilerle diyelim. Bakalım nasıl detaylar alacağız. Birlikte inceleyelim. Beni arama eğer bir gün seni istersem zaten ben sana bir şekilde ulaşırım. Sizin bir şey yapmanıza gerek kalmadan, gereksinim duyulmadan bir şekilde insanların size ulaştığı, sizleri merkeze aldığı bir dönem ve döngü içerisine geçiyorsunuz. İkinci kartı seçen sevgili Başak etkili arkadaşlar. Hayatımda yaptığım ve yapmadığım birçok şey için pişmanlıklarım var. Lütfen sen benim pişmanlığım olma. Sizden veya karşı taraflardan bir mesaj olabilir. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok öpüyorum. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.